Sun&Joy TV Çocuk Kanalı. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben sizin oyun arkadaşınız. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir yolculuğa çıkacağız. Bu yolculukta zıt kavramları öğreneceğiz. Zıt kavramlar birbirinin tam tersi olan şeyler demektir. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Şimdi ilk zıt kavramımıza bakalım. Büyük ve küçük. Bir fil düşünün. Fil çok büyüktür, değil mi? Kocaman bir fil. Peki bir fare düşünün. Fare ise çok küçüktür. Minik bir fare. Büyük fil, küçük fare. İşte büyük ve küçük. Sıradaki zıt kavramlarımız uzun ve kısa. Bir zürafanın boynunu düşünün. Zürafanın boynu çok uzundur. Gökyüzüne kadar uzanır. Peki bir tavşanın kuyruğunu düşünün. Tavşanın kuyruğu kısacıktır. Minik bir kuyruk. Uzun zürafa boynu, kısa tavşan kuyruğu. Uzun ve kısa. Şimdi de açık ve kapalı kavramlarına bakalım. Bir kapı düşünün. Kapı açık olabilir. İçeri girebiliriz. Sonra kapıyı kapatırız. Kapı kapalı olur. Artık içeri giremeyiz. Açık kapı, kapalı kapı. Anladınız mı? Sıradaki zıt kavramlarımız içinde ve dışında. Bir kutu düşünün. Oyuncaklar kutunun içinde olabilir. Sonra oyuncakları kutunun dışına çıkarırız. Oyuncaklar kutunun dışında olur. İçinde ve dışında. Şimdi de yukarı ve aşağı kavramlarına bakalım. Bir balon düşünün. Balon yukarı doğru uçar. Gökyüzüne yükselir. Peki bir top düşünün. Topu yere atınca aşağı düşer. Yukarı ve aşağı. Sıradaki zıt kavramlarımız hızlı ve yavaş. Bir tavşan düşünün. Tavşan çok hızlı koşar. Pır pır pır. Peki bir kaplumbağa düşünün. Kaplumbağa çok yavaş yürür. Adım adım. Hızlı tavşan, yavaş kaplumbağa. Şimdi de sıcak ve soğuk kavramlarına bakalım. Güneşli bir yaz günü düşünün. Hava çok sıcaktır. Terleriz. Karlı kış günü düşünün. Buz gibi hava çok soğuktur. Üşürüz. Sıcak ve soğuk. Sıradaki zıt kavramlarımız gündüz ve gece. Gündüz güneş parlar. Her yer aydınlıktır. Oyun oynarız. Gece ise ay ve yıldızlar çıkar. Her yer karanlıktır. Uyuruz. Gündüz ve gece. Şimdi de temiz ve kirli kavramlarına bakalım. Ellerimizi sabunla yıkarız. Ellerimiz tertemiz olur. Peki oyun oynarken ellerimiz kirlenebilir. Toprak olur. Temiz eller, kirli eller. Sıradaki zıt kavramlarımız mutlu ve üzgün. Bir hediye aldığımızda çok mutlu oluruz. Yüzümüz güler. Peki oyuncağımız kırıldığında üzgün olabiliriz.
Gözlerimiz dolar. Mutlu ve üzgün. Bugün sizlerle zıt kavramları öğrendik. Büyük ve küçük, uzun ve kısa, açık ve kapalı gibi birçok zıt kavramı tanıdık. Çok eğlendik, değil mi? Harikasınız. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar. Sun&Joy TV Çocuk Kanalı.